Gökyüzüne hiç baktın mı? Yıldızlarla dolu o sonsuz karanlık. Aslında bir zaman makinesi. Şu an baktığın yıldız belki de çoktan yok oldu ama ışığı hala sana ulaşıyor. İşte bu, evren. Evren dediğimiz şey, tüm zaman, tüm madde, enerji ve uzay. Bildiğimiz evrenin genişliği doksan dört milyar ışık yılı. Yani bir uçtan bir uca ışık bile milyarlarca yıl yol almalı. Üstelik bu sadece gözlemleyebildiğimiz kısım. Ya ötesi, belki başka evrenler, başka gerçeklikler. Evren on üç nokta sekiz milyar yıl önce başladı. Büyük patlama dediğimiz olay aslında bir patlama değil, ani bir genişlemeydi. Maddenin, zamanın ve enerjinin ortaya çıktığı o ilk anda sıcaklık trilyonlarca dereceydi. Işık bile ancak üç yüz seksen bin yıl sonra serbest kaldı. Bugün bile bu ilk ışığı, kozmik arka plan ışımasını gözlemleyebiliyoruz. Evrenin yapı taşları galaksilerdir. Her biri milyarlarca yıldız içerir. Biz, Samanyolu galaksisinin kolundaki küçük bir sistemdeyiz. Güneş sistemimiz dört nokta altı milyar yaşında ve bu yalnızca galaksimizin bir toz tanesi kadar küçük bir bölümü. Bazı yıldızlar yaşamlarının sonunda çöker ve geriye sadece kütle çekimi kalır. Kara delikler, ışığın bile kaçamadığı noktalardır. Galaksilerin merkezinde yer alırlar. Kuasarlar ise evrenin en parlak cisimleri. Devasa kara deliklerin çevresinde dönen aşırı sıcak gazlar. Peki ya göremediklerimiz? Evrende gördüğümüz her şey, tüm yıldızlar, gezegenler, sadece yüzde beş. Geri kalanı kara madde ve kara enerjiden oluşur. Kara madde, galaksileri bir arada tutar. Kara enerji ise evrenin genişlemesini hızlandırır. Hala çözemedik. Evrenin temel dokusu, uzay ve zaman. Einstein'a göre zaman sabit değildir. Işık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlar. Kütle arttıkça uzay bükülür. Belki de geleceğe yolculuk mümkündür. Geçmişe değil. Evren bu kadar büyükse neden başka yaşam formları olmasın? Sadece Samanyolu'nda yüz milyar gezegen olabilir. Ama henüz hiçbir sinyal almadık. Belki biz ilkiyiz. Belki de çok geç kaldık. Evrenin karşısında küçüğüz ama farkındayız. Belki de evren kendine bizim gözümüzle bakıyor. İşte bu yüzden bilmek, sormak, araştırmak çok değerli.